Bir hadis var, bir pat, patlamadan bahsediyor. Ve Ramazan'da olacak diyor. Ve Ramazan'da diyor işte Cuma mıdır onu tam şey yapmıyorum. İkindiden sonra olacak diyor. Mesela o hadis öyle bir acayip söylüyor ki e, ses baş o kadar büyük ki e, ses diyor başlama, bir ses başlayınca mesela Ramazan'ı söylüyor, gününü söylüyor, ikinden sonra söylüyor.
Patlamanın büyüklüğü ne hocam?
Kapınızı kapatın, camınızı kapatın, çerçevenizi en sıkı şekilde kapatın. Kendiniz secdeye kapanın. Mesela orada söyleyecek kelimeye kadar Sübbuhun Kuddüs mesela bir zikir söylüyor, oradaki sin harfiyle başlıyor, sin harfiyle bitiyor. O sin harfinin telaffuzundan o işte ne diyelim patlamada salgılanacak, salgılanacak işte efendim nedir, hangi maddedir, insanlara zarar verecek, zehirleyecek, bilmem ne edecek. O maddeden bile nasıl korunabileceğine kadar camın kapının kapanmasından, secdeye basınç, herhalde basınçtan dolayı secdeye varılmasından. Mesela alimler bunu izah ediyor. Fakat baktığın zaman sen şu anda ona bir yorum yapamıyoruz. Mesela şu da hala yorumunu bulamadığım bir şey.